Selamlar, selamlar, selamlar. Bu sıralar biraz fazla Legendary açmış olabiliriz, evet. Biraz fazla Legendary açmış olabiliriz. Olsun. Tek tek sıkıntımız, tek derdimiz bu olsun. Yine bir ufak ufak bir açılış. Yanına da hornlar patlatacağım guys. Ama önce horn yapsak çok daha iyi olur ya. Önce horn yapalım. Ne diyorsunuz? Önce horn yapalım ya. Bunun bir de şeyi de gelmiştir, hornu da aynen. Tamam, bu çarı salalım. Bu çarı salalım. Bu çarı salalım. Logout'u koydum dayılar. Şimdi bu çarı salalım. Legendary'e bakacağız. Bakacağız. Bir önceki videoda çekilişiniz var biliyorsunuz. Önce bir kötü şansı def edelim. Kötü şansı hemen bir def edelim. Hornları boşaltalım şöyle. Hornları şöyle bir boşaltalım. Rahatlasın. Çarlar bir rahatlasın. Şöyle bir üzerlerinden bir yük kalksın çarların. Abi yani Legendary buluyoruz. Eyvallah, güzel ama hani bulduklarımız biliyorsunuz. Necro, Summon, Summon, işte Radiant vesaire falan. Hani hiç öyle Frost ve Fire'dan elle tutulur bu sezon için böyle huge bir şeyler bulamıyoruz. Hani bulduğuma sevineyim mi yoksa ne yapayım? Siz söyleyin guys yani. Huberg'i bir tek övdünüz. Huberg için sadece bir takım bir şeyler duydum. Huberg adına. Yani bilemedim. Huberg'i de buildlemek için iki arada bir derede kaldım. Yani iki arada bir derede kaldım. Bilemedim ya. Irzillas çıktı yeni. Sonra Gailore var. Gailore çıktı. Gailore Summon. Irzillas mesela, ne diyorsunuz Irzillas'a? Yani Irzillas kötü dostlar şimdi. Kandırmayalım birbirimizi ama hani ben kötü diye duydum. Ben kötü diye duydum. Bilmiyorum. Irzillas'tan bir şey olur mu? Zannetmiyorum Irzillas'tan bir şeyler çıkacağını. Açık konuşmak gerekirse. Okey, bu çarda bir şey yok ya, çık. O ne? Tamam. Ne bu? Tıkla geç. Okey. Tamam. Saldık. Salındı. Switch character. Basjar Barum. Yani önümüzdeki sezon acaba iş yapar mı bu karakterler? Ona ne diyorsunuz mesela? Önümüzdeki sezon Önümüzdeki sezona sevinebilir miyiz acaba? Summon'lar, Radiant'lar. Bu sezon yapacak bir şey yok gibi duruyor çünkü çok. Yapacak bir şey yok gibi duruyor çok yani. Şimdi mesela bu videoda Horn'dan Legendary bulursak bunu Horn Avcısı serisi olarak mı atacağız YouTube'a, yoksa Horn'dan bir şey gelmedi ama açtığımız sarı taşlardan bir şey geldi, Legendary videosu olarak mı atacağız yoksa Horn videosu olarak mı atacağız bakalım. İnşallah Legendary videosu olarak atarız tabii ki. İnşallah Legendary videosu olarak atarız. Legendary buluruz yani 8 tane sarıdan inşallah buluruz bir şeyler. Horn videosu olarak atmak istemiyorum. Horn videosu olarak atmak istemiyorum dostlar. Bunlara takılmayacağım şimdi. Hoş verdim, bunu da saldık. Event'ten. Aa bunlar ne? Oy. Okey, o zaman bir tane. Hemen. Hemen bir tane şuradan. Kıralım. Seriden bir kıralım o zaman. Al. Bir tane beşli geldi. Yakala. Yakala bir beşli bakalım sen. Sen bir beşli yakala bakalım. Okey. Back. Gel. Exclusive. Hivitar. Bir tane Hivitar'ımı alırım şuradan. Yani mesela. Exclusive bir tane çarımı alırım. Kötü şansı da çıkartırız. O da olur. Okey. Kötü şans dedik buna. İşte buna kaza derim. İşte buna kaza derim. Hemen geçildi. Hemen salındı. Logout'u koydum bas çarboruma. Şuna geçelim. Şuna geçelim. Ah. Ben galiba Huberg'i diyeceğim bu arada ya. Huberg'i diyeceğim. Bir de sanırsam Donella da fena değil. Yani Donella'nın da fena olmadığına dair bir şeyler duydum. Bilmiyorum. Ya şimdi oturup hepsini bu demek istersek tamam eyvallah okey ama yani kullanmayacağım şeyi ya gerçi kullanacağız aslında. Üçlü challenge'lar var da yine de bilemedim. Her challenge için bir tane böyle takım. Mesela rally'lerin olduğu işte Huberg, Donella, Sagomir falan, Garius. İşte bir yerde Summon takımı. Ufaktan bir de onlarla oynayarak onlar hakkında bilgi falan edinmek. Combo mombo vesaire, skill timing falan. Güzel olabilir. Güzel olabilir. Öyle bir mantıklı olabilir birazcık. Yani. Ice Melee Fire, let's go. Div, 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 div. Okey. Okey dostum. Bunda bir sıkıntı yok. Bunda bir sıkıntı yok.
Claim all. Sal. Para. Sal. Collect rewards. Var mı dice? 435 dice diyor. Okey gel. Gel bir de bundan patlatalım gel. Okey gel bakalım. Al bir beşli. Al bir beşli şöyle. Önce bir epic'ten al bir beşli şöyle. Voreş moreş bir şeyler görürsün sen. Tamam, kötü şansı buraya harcadıysak sarıdan muhtemelen dostlar, muhtemelen Legendary bulacağız şimdi. Bak kötü şansı oraya harcadıysak muhtemelen, ben algoritmadan birazcık anlıyorsam geldi. Geldi. Çok güzel. Totem. Totem devam ediyor. Totem aktif edildi. Totem aktif edildi. Hiçbir sıkıntı yok. Epic'leri özellikle açmıyorum. Epic'leri özellikle açmıyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Logout'u koyuyorum. Logout'u koyuyorum dostlar. Geçtim. Gigajack. Let's go. Oo, çok heyecanlanıyorum ben bunlarda. Ama şöyle bir şey var. Benim char'a artık ne çıkarsa toplanır ona emin değilim. Exclusive çıkması lazım. Exclusive çıkması lazım galiba. Yok, burayı trollemeyelim dur. Damage. Poison'dan bir şey alabilirim. Melee bir şey alabilirim. Belki Hokadir Artifact falan olabilir. Artifact'e de okeyim. Okey tamam. Tamam. Çok konuşma dedi oyun. Çok konuşma. Konuşma dedi. Al şunu. Bugün eve erken git. Var mı bir şeyler? Yok sanırım. Okey. O zaman şöyle bir açalım ufaktan. Ufaktan şöyle bir... Şunu da alalım. Bir saniye bir dakika. Bir saniye bir dakika. Alliance, Commission, Rally. Bir dakika şunu da alalım guys. Aldık. Aldık dostlar. Tamam bulduk. Bulduk aldık. Bir tane daha dice alabiliyoruz. Bir tane daha dice alalım. Bir dice daha alalım bakalım. Bir tane daha alalım bakalım. Belki bundadır ya. Belki bundadır. Nereden bileceksin ki? Nereden bileceksin ki? E o zaman gelsin. O zaman gelsin. Bir beşli patlar. Bir beşli patlar. Beşli patlar. Ey. Yapma. Bu. Oo, yapma ya. Abi. Yani. Tek tek. Tek tek. Tek tek dört tane. Yapacak bir şey yok ki başka. Güzel epic borcunu öde. Epic borcunu öde. Natanya. Not bad. Not bad. Yani epic borcunu öde. Bir tane daha epic. Bir tane legendary. Bir tane de rare. Tamam. Şimdiki epic, sonraki legendary. Rare'i şimdi mi aldık hocam? Rare'i şimdi mi aldık? Rare'i şimdi aldıysak sıkıntı yok. Devamı yine epic legendary olarak devam etsin. Sıkıntı yok.
Yapma artık ya ama. Yapma, iki tane 5-5 onlu açtım neredeyse ya. Ulan iki tane onlu açtım. Aldığım bir tane epic ya. Şaka gibi. Şaka gibi gerçekten. Bari şuradan güzel bir epic ver ya. Oynanabilir bir şey ver. Oynanabilir bir şey ver artık. <laughs> Gittikçe daha da kötüye gidiyor. Bir tane daha taş açacağım. Çarı zarara sokacak. Eksi 150 elmas yazacak yukarıda ya. Eksi 500 damage yazacak ya. Bütün karakterlerin damage yer saniye başına falan diyecek. Sağ ol. Uşa geldi. Sağ ol. Oyuna başladım Rare. Tamam sağ ol. Yok dostlar. Yok, bu sefer olmadı. Talihsiz bir video oldu. Bu sefer sizi Legendary ile güldüremedim. Ben video çekiyorken Legendary gelmiyor ya. Videoda yokken geliyor hep. Videoda olmasaydım gelirdi belki. Videoda olmasaydım belki gelirdi. <clears throat> Neyse. Dostlar. Bir önceki videomu biliyorsunuz. Bir önceki Legendary videomu biliyorsunuz. Merzifonlu olan. O videoyu bir izleyin. O videoyu bir izleyin. O yorumları bir doldurun bakalım. Yorumları bir doldurun bakalım çocuklar. Yorumları bir doldurun. Çekilişe bir katılın dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öpüyorum. Bay bay.